Herkese merhabalar. Bugün de size Arjantin Buenos Aires'te yaşadığım evi göstereceğim. Burası benim mahallem. Benim mekanım da tam şu karşıda. Kırmızı kapılı pizzacının yukarısı. Görünen balkon benim balkonum. Giriş birinci kattan. Ortak anahtar buradan bulunabiliyor. Tekrar geri bırakıyoruz. Hey, hele. Girişimiz. Burasını yaklaşık 5-6 kişiyle paylaşıyorum. Benim kaldığım oda Julio Cortázar. Burada her oda Arjantin tarihinden önemli bir insanla isimlendirilmiş. Kendi evim. Yani bana yetecek kadar bir alan. Yaklaşık bir 30 metrekare. Çalışma alanım. Gardırobum. Küçük şirin bir balkon. Etrafı görecek şekilde. Palermo Mahallesi'nin Gurruchaga sokağında. Güzel, sessiz, sakin bir yer. Şimdi size diğer kısımları da göstereceğim. Ortak kullanım alanlarını. Güzel şirin bir piyanosu. Kitaplık. Buranın sahibi çift dünyayı dolaşmış, gezip görmüş insanlar. O yüzden her gittikleri yerden eşyalar görebilirsiniz dünyanın her kısmından. Bayağı renkli bir alan.
Yani güzel şık dekore edilmiş. Güzel renkli detaylar karşımıza çıkabiliyor hep. Görebileceğiniz üzere. Ve bahsettiğim gibi her oda farklı bir Arjantinli yazar, düşünür, politikacı. Yani Arjantin tarihine damga vurmuş insanlarla süslü. Normal bir Arjantin banyosu. Tuvalet. Ve bidet. Ya bu Arjantin'de bu olmazsa olmaz. Ya bu <laughs> bir tane taharet musluğu eklemek yerine kocaman bir bidet yapma gereği duyuyorlar. Şöyle göstereyim. Yine farklı odalar, insanlar kalıyor burada. Burası mutfağı. Şurası benim yerim. Çok bir şey pişirmediğim için yalnızca bir tane ekmek var. Diğer mutfağını da göstereyim şimdi. Pandemi sürecinde öğrenmemin faydasıyla burada da ara sıra çalabiliyorum. İnsanlar geliyor, dinliyor falan. Hoş bir ortam oluyor burada özellikle akşamları. Burası diğer banyosu. Şurada insanlar kalıyor tekrar. Diğer banyo, tuvalet. Ve burada ufak şirin bir patio. Şöyle gösterebilirim etrafı. Evet, bu da benim kaldığım yer. Buraya aylık 450 dolar ödüyorum. Bu Arjantin standartlarında biraz fazla. O yüzden önümüzdeki aylarda, haftalarda diyeyim, önümüzdeki haftalarda başka bir yere taşınacağım gibi duruyor. Ama mahallemden memnunum. Yani bu Arjantin'e gelmeniz durumunda, gelmeniz ihtimalinde Palermo'da kalmanızı tavsiye edebilirim. O restoranları açısından, yani yapılacak aktiviteleri açısından bayağı zengin bir bölge.
Yani iklimi hoş. Yani Arjantin'e gelirseniz haberim olsun. Yani ben burada muhtemelen bir sene daha kalacağım. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.